Merhaba, adım Reşat Menderes Akgöl. Hatay Eczacı Odası Başkanlık görevini yürütüyorum. Bir yıldır bu görevdeyim. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Marmara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri Hatay Antakya'da serbest eczacılık yapmaktaydım. Fakat depremle beraber Hatay merkez ve Antakya bilhassa çok büyük hasar aldı. Eczanelerimizin büyük bir kısmı faaliyetini durdurmak zorunda kaldı. Hatay'da altı yüz sekiz eczanemiz vardı deprem zamanı. Depremden sonra bu sayı beş yüz kırka düştü. Merkezde de Antakya ve Defne merkez ilçelerimizde iki yüz yirmi eczane vardı. Şu an yüz yirmi eczane faaliyetini devam ettiriyor. Ve Hatay'da da en büyük sıkıntımız eczanelerimiz maalesef betonarme yapıda hizmet veremiyor. Bütün Hatay'da yüz otuz beş eczane konteynerden hizmet veriyor. Konteynerden hizmet vermek gerçekten zor şartlarda mesleğimizi icra ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda şehir toparlanır ve biz de sağlıklı günlerde halkımıza daha faydalı hizmet veririz diye umuyoruz. Ben yaklaşık yirmi yıldır Hatay Eczacı Odası'nın çeşitli organlarında yöneticilik yaptım. Son bir yıldır da Hatay Eczacı Odası Başkanlık görevini yürütüyorum. Değerli meslektaşlarımla bir ekibimiz var. Arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, arkadaşlarımla Hatay Eczacı Odası'nı yönetiyoruz. Eczacılığa hizmet vermeye çalışıyoruz. İnsan sağlığına hizmet vermeye çalışıyoruz. İlaç hizmeti, sağlık danışmanlığı ile halkımıza şifa dağıtmak üzere görevimizin başındayız. Şehrimiz çok büyük yara aldı depremle beraber ama şehrimizi terk etmedik. Görevimizin başındayız ve insan sağlığına hizmet etmek için, şifa sunmak için burada canla başla çalışıyoruz. Bugün on dört Mayıs Eczacılık Günü. Türkiye'de bilimsel eczacılığın yüz seksen beşinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bilimsel eczacılık ilk ülkemizde bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Osmanlı Devleti zamanında Mektebi Tıbbiye Şahane bölümünde, fakültesinde eczacılık hizmetiyle, eczacılık okulunun açılmasıyla öğrenci yetiştirmeye başladı ve yüz seksen beş yıldır eczacılık ülkemizde bilfiil halkımıza, insanlığa hizmet ediyor, şifa dağıtıyor. Bizler de burada Hatay'da on dört Mayıs Eczacılık Günü'nü kutlamak için, bugünün anlam ve önemini ifa etmek için buradayız. Buradan da sizin aracılığınızla tüm meslektaşlarımın on dört Mayıs Eczacılık Günü'nü yürekten kutluyorum. Onlar fedakarlığın timsali olduğunu düşünüyorum. Gece gündüz demeden yirmi dört saat biz hizmet veriyoruz. Bu, bu denli, bu anlamlı, önemli günde de tüm meslektaşlarımın on dört Mayıs Eczacılık Günü'nü yürekten kutluyorum. Teşekkür ederim.